Bir şehrin altyapısını, ulaşım sorununu çözmek için otuz kırk milyon T L tutarında alt geçit ihaleleri, üst geçit ihaleleri, yeni yollar veya parklar, bahçeler, binalar, tabii bunlar çok önemli. Ama günümüz Türkiye'sinde Ticaret Odası Başkanımız da söyledi, farkındalık oluşturmak adına ve özellikle yeni neslin çok çok önemsediği çevreye saygılı, doğaya saygılı, yeşile saygılı bir şehir ve bir çevre anlayışı en az e, proje bedeli e, çok sıfırlı rakamlar kadar önemli. Bu projenin belediyemize maliyeti sıfır denecek kadar bir rakam belediye bütçesinde. Ama manevi desteği ve çevreye e, duyarlı bir proje olması noktasında çarpan etkisi çok çok fazla. E, bu proje cidden sıfır atık projesi bizim seçim beyannamemizde olan Sayın Cumhurbaşkanımızın muhterem eşleri Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde götürülen bir proje. Çevre Şehircilik İl Müdürümüz söyledi. Cidden bugün artık çöp bir servet. E işte şehrimizde çöpten enerji üretiyoruz. Ee, yaklaşık otuz bin hanenin enerji, enerjisini karşılayan bir elektrik üretiyoruz. Ama teknolojinin gelişmesiyle birlikte, yeni teknolojiyle birlikte şimdi o sıfır atık, e, sıfır atığın anlamına uygun olarak çöpten üretilen enerjinin ortaya çıkarttığı ısıdan da o bölgeye yaklaşık kırk milyon T L tutarındaki bir yatırımla yüz kişinin istihdam edileceği bir sera yapıyoruz.
Belediyemiz çalışıyor. Ben kendilerine öncelikle teşekkür ediyorum. Bu projeyi çok önemsiyorum. Çünkü bizim artık Sivas'ta her gün bas bas bağırdığımız işte trenimiz geliyor, teşviklerimiz geliyor, organizelerimiz büyüyor derken güzel hizmetler veriliyor. Ama bunun karşılığında da belediyemizin bu tür atık projeleriyle, daha farklı projelerle de gelen misafirlerimiz aslında Sivas'ın nasıl bir Sivas olduğunu, diğer illere göre farklı bir Sivas olduğunu göstermiş oluyoruz.